Sen Mekke'de doğan yüce Resulsün, alemlere rahmet gönderilensin. Sana inananlar kurtuldu ebed. Merhameti sonsuz ey peygamberim. Sana inananlar kurtuldu ebed. Merhameti sonsuz ey peygamberim. Gül yüzlü, gül yüzlü peygamberim. Sevdalı ümmetin yoluna senin. Eşin yok benzerin cihanda senin. Merhameti sonsuz ey peygamberim. Gül yüzlü, gül yüzlü peygamberim. Sevdalı ümmetin yoluna senin. Eşin yok benzerin cihanda senin. Merhameti sonsuz ey peygamberim. Yıkıldı seninle küfür ve zulüm. Karanlıklar aydınlığa dönüştü. Seninle sevindi yetim ve yetim. Üzdüler seni can peygamberim. Üzdüler seni can peygamberim. Gül yüzlü, gül yüzlü peygamberim. Sevdalı ümmetin yoluna senin. Eşin yok benzerin cihanda senin. Merhameti sonsuz ey peygamberim.